Bu futbol aklı ne? Bizim aklımız yetmiyor mu dendi. Ben varım ya dedi başkan. 3 senedir takıma 5'e 2 pas antrenmanından başka bir şey yok dendi. Siz görmüyorsunuz, biz antrenmanların en kralını yapıyoruz dediler. Icardi formsuz, hoca çalıştırmıyor, takım disiplinsiz dendi. Hoca ne yapsın? Adam sakatlıktan döndü. Suç Icardi'nin, onu ben ekliyorum. Gerekirse gitsin dendi Icardi. Evet, onca oyuncunun hakkı yendi. Okan hiçbirini oynatmıyor dendi. Oyuncular oynamıyor. Yine hoca ne yapsın oldu. Hep şey değil mi şey ya? Kabahat. Bak yazmış. Zaniolo, Köhn, Angelino, Batshuayi, Seferovic, Ndombele, Mata, Rose, Oliveira, Micho, Zaha, Ziyech. Bakın Tete, Dubois, Arda Ünay, Bakambu, Vinicius, Sara, Nelson, Yusuf Demir, Eyüp Aydın, Rashica. Katılmadıklarınız vardır. Şimdi de Icardi. Şimdi de Icardi hedefli. Bunları toplayın bakalım maliyetini ne? Bu harcanan oyuncuları. İnanın bu Zaniolo'su, Köln'ü, Angelino'su, Batshuayi'si, Oliveira, Micho, Zaha, Ziyech hala bu takımda iş yapardı. Tete gitti Panathinaikos'ta kahraman oldu. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum seni. Gözlerinden öpüyorum Çağdaş.